Elin iyileşti çok şükür. Eline can gelince gözüne de ışık geldi.
Evvela Allah, sonra da senin şifaların sayesinde her dem şifam olasın.
Benim neyim varsa hepsi senindir. Lakin bende saklı olan sana şifa olur mu? Yoksa acı mı verir? Onu düşünürüm.
Ne demek istersin? Sende bir sır mı vardır ki bana söylemediğin?
Melikşah'ım, bilirsin ömrümde en imtina ettiğim şey senden bir şey gizlemektir. Bir müddet tereddüt ettim sana söyleyip söylememek için. Lakin kanaatim o ki hem devletin hem hanedanın hem senin iyiliğin için bunu söylemek mecburiyetindeyim.
Sultanım, Hacı Hazretleri sizinle ivedi görüşmek istermiş. Gelen Haçlı savaşçılarıyla alakalıymış.
Tez gelsin.
Sultanım, casuslarımızdan malumat vardır. Kuzeydeki Kara Orman tarafına savaşçılar gitmekteymiş.
Askerleri toplayasın Hace. Bir an evvel kara ormana gidip savaşçıları yakalayacağız. Tapar Kuvel'dedir. Ben de baskına gideceğim. Sen sarayda kalasın. Gelen yeni haberler olur ise irtibatı tertip edesin.
Ferman sizindir sultanım.
Bana diyeceğin mühim mesele nedir?
Şimdi mühim olan bu meseledir. Sen düşmanın peşine gidesin. Kılıcın keskin olsun. Döndüğünde gerekeni anlatacağım.
Şimdi Sencer Matias'ın peşindedir. Ne olup bittiğini anladığı zaman çok geç olacak. Sencer altınları Matias'ta sanıp takibe koyulmuştur. Ama altınlar sizde olacak. Kimseye görünmeden kuzey yolundan Kara Orman'a ulaşın. Orada Markus ve adamlarını bulun. Altınları teslim edin. Sencer, bugün hem sen öleceksin hem de çok sevdiğin devletin mahvolacak.
Siz bugün Selçuklu'nun en namlı kahramanını öldüreceksiniz. Sencer'i bitireceksiniz. Bu onur sizlerin olacak. Size verdiğim zehirler Sencer'in ve askerlerinin nefesini kesecek, canını alacak.
Komutan Markus, gözcülerimizden haber geldi. Melikşah hızla Kara Orman'a doğru ilerliyormuş.
Önce Kuvel Kalesi, şimdi de Kara Orman'a. Bu adam atacağımız adımları nereden biliyor? Şimdi de savaşçılarla nerede buluşacağımı öğrenmiş. Askerler, size verdiğim zehirlerin hedefi değişti. Sencer, zaten o yanlış yoldan gidiyor. Onu kılıçlarımızla halledeceğiz. Zehrimizi başkası için kullanacağız. Şimdi Melikşah'ı durdurmak daha önemli. Size verdiğim zehirlerle Melikşah'ı devireceksiniz. Ben de Kara Orman'a gidip savaşçılarımla buluşacağım. Sonra Selçuklu'yu yok etmek için tekrar bir araya geleceğiz. İntikam!
İntikam! İntikam! İntikam! İntikam! İntikam! İntikam! İntikam!
Sultanım, ulaktır.
Sultanım, Sencer'den haber geldi. Altınlar güney yolundan gitmekteymiş. Onlar da altını götüren takip edermiş.
Savaşçılar kuzey yönünden gelir ise altınların güney yolunda ne işi var? Belli ki Sencer'in takip edeceğini anlamışlar. Onu oraya çekmeye çalışırlar. Onu o yöne ben göndermiştim. Öldürecekler onu. Askerlerin bir kısmı kara ormana, savaşçıları baskına gidecek. Biz Sencer'e yetişeceğiz. Bir fenalık olmasına izin vermeyeceğiz. Ya! Sencer'e yetişeceğiz. Haydi!
Ya!